Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, görümcemin evine. Günaydın. Biz de evlerde evde dururken görümcem telefon açtı daha biz aşağıda ahır görürken kahvaltıyı gelin biz de yapalım diye.
Benim ötende görme, tele, şey, televizyona bak. Hı? Televizyona bak.
Biz de yine buraya kahvaltıya geldik arkadaşlar. Buyurun gelin kahvaltı yapalım. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Yaptınız mı kahvaltılarınızı neyi? Görümcem hazırlamış kahvaltımızı yiyor. Yumurta haşlamış.
Ne var ekmek elinde?
Fır domatesle biber sürmüş. Sucuk pişirmiş. Gelin buyurun, Allah ne verdiyse yiyelim arkadaşlar.
Yiyelim yiyelim ye. Ne yapacağım? Konuş bana bak. Konuş.
Diyorum işte işte usul usul konuşuyor.
Konuş yavrum konuş.
Çatal var mı?
Var var çıkar kız.
Çatalım senin yanına düştüydü.
Yanıma mı düştü abi?
Hı.
Buradaymış. Görmediydim.
Yılan, sen acıyı seven mi?
Ha. Bir şuradan ne bir iyiymiş o.
Ben acıyı yiyemem, aman bana acı verme.
Acı
Bu acı değil.
Hep mi acı bunlar?
değil kız o. Vallahi acı değil.
Şunlar büyükler acı değil.
Acı değil.
Şunlar acı değil.
Kız şu adamın ayağına uzaktan uzaktan vallahi.
Acı bile değil.
Yok yok.
Minder çeksene lan altına.
Lan şunun altına uzaktan.
Altına
Benimki burada.
Şu adam hiç oturamadı lan.
vereyim mi gıllete?
Yok ya ben böyle yok böyle iyiyim yok.
Lan şunu uzaktan. Lan vallahi oturamadın sen lan. Vallahi. Lan şuna uzaktan çekmezsin.
Al gıllet.
Bir şu adamın lan. Bu adam artık.
Ben de gılleti şuradan aldım, o yanına koyduydum.
Ha oturma ha. Yusuf da oturamaz.
Sizin üstün.
He.
Oturamayınca ne olacak?
Vallahi ne olacak ya?
Masada inecek aslında da işte.
Ya yiyeceğim ama ye, azıcık ye.
İyi lan iyi lan. Atın öyle arpadan oluyor.
Biber var.
İyi.
Biber de yağ yok zaten.
Vallahi kolesterol çıkıyor.
He.
Onu yedim ben.
Ama hangi birini bekleyeceğim.
Sen gittin mi hastaneye?
He, ben seni, ben seni gördüm.
Ne zaman? Ee, nerede?
Vallahi.
Ayşe sen gelmiyor mu buraya?
Hı.
Şu tarafa gel otur. Şuraya bu benim.
Ben o sıra torunların yanındaydım.
Gel. Gel Ayşe.
Ee?
Gel.
Torunlar sünnet oldu, onun yanındaydım.
Hangi torunlar?
Bizim Ahmet'in.
Ahmet'in oğlu sünnet oldu şey değil. Gel Ayşe. Şuraya geç, bu önüme geç gel.
Orada neredeydin? Ben görmedim hiç sizi.
Üçüncü kattaydım.
Ayşe benden görünmüyor gel.
Ha, yukarıdan mı gördün sen beni?
He, aşağıda veriyor.
Ha, dün Ebru da görmemiş. Ebru'yu gördüm ben otururken. Bekliyordum şeyi. Azıcık beş on dakika, beş on dakika erken vardıydım.
Ama orayı iyi olmuş ha. Üç.
Hem de doktordan sıra alayım diye. O da doktor yokmuş, izinliymiş.
Bak benim adam da beni şeye kadar götürdü vallahi.
Ayşe gel.
Şeyine gittim ben.
Kim?
Ben sen gitmem diye şey etmedim ben.
Gel bak şuraya bu önüme gel.
Ne onun adı?
Ha.
O adamın adı neydi lan?
Ben erken gitmiyorum ya. Seninki erkendir randevun ya.
On bir buçuk şöyle gitti.
Ben on bir buçukta neymiş de on bir on geçiyor, on bir buçuk oluyor bazen buradan bindiğim.
Ben burada dokuzda gittim.
E sen erken gidiyorsun işte bak. Ben on bir buçukta ne biniyorum burada, on, on bir geçince varıyorum işte.
Götürdü.
on bir kırkım sekizden sekizde çıktı evden. on bir kırkta randevuya.
Ha.
Sekizde gitti evden.
Onda vardım oraya. Baktım kimse yok hocam dedim.
Bunlar tatlı, bunlar iyi.
Ben şey aldıydım, randevu dedim.
Sen niye sırtını döndün kız?
O da on bir
Hı?
Sen niye sırtını döndün?
kırkmış dedim. Erken gelmişsin.
Kız şuraya gel dedim.
Bir boşluk olursa dedim, beni şey et dedim.
Ayşe'ye, yoğurma.
Hemen iki dakika sonra beni alıverdi.
Al.
Cihan'la da taşıya kadar gittim. Hastaneye kadar.
Görüyor musun nasıl pişmiş?
Hmm.
Bak Cihan dedim, beni, benim dedim onda dedim şeyim var, randevum var.
Al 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 al. Niye oluyor da böyle kabuğu soyuluyor ya?
Ben
Lan nasıl acıymış bu biber.
gidersen senden giderim dedim. Tamam dedi. Allah sana beş lira dedim. Verdiğim beş lira ya.
Zaten beş lira. Para verirsen dört buçuk alıyorlar.
He dört buçuk.
Karttan çekersen üç buçuk.
He dört, dört buçuk alıyor. He, gel gel. Şeylerinden geldim. Sarılandan. Konuş lan ne? Ne de hı diyor.
Ne konuşacağım işte.
Ben dün on lira mı kalmışmış? on bir. Allah yedi lira mı kalmışmış? Bir otuz liralık daha yükledim. Bir dün gittim geldim işte. Gayrı gidip gelirken ne lazım olur diye. Yani yükledim.
Yandım.
Allah ne bileyim ama.
Sen gelmiyor musun pambığı?
Sucuk nasıl? Sucuktan alsana kız, iyi sucuk.
Ayşe gel.
Çekil kız.
Dur kız.
Sana.
Arkadaşlar görümceden kahvaltıyı yaptık. Görümceyi de aldık geldik. Seraya ekeceğiz ikimiz. Temizleyip
Kız bura nasıl sıcak?
biraz fitilne ekelim.
Sıcak yavrum, bura yandım.
Sıcak. Ne olacaksın sıcak mı?
Şey bir kız, hani bıçak nerede, bir de kazıyım şurayı.
Bıçak yanına attıydı ya o.
Hani ya kız?
Kara saplı.
Allah Allah.
Şimdi tavukları atayım da yesin.
Bak şuraya. Ya bıçağı bul, bıçağı bul.
Bak bakayım ora.
Bunlar hep kuş kuşu kız.
Oraya kuş kuşu çok. Nasıl yok kız? Getirdiydi.
Şu ileriye ne yaptı mı?
Dur bakayım. Bak bıçağı nereye attım?
Ne bıçağı?
Siyah saplı getirdiydin ya. Burada var da şu var. Gel bundan kaza dur da ben bulayım onu.
Bir şu tarafa kazmayacak mı ya?
O yana da kazacak da.
Ee, bir. Buranın pis otlarını ne kazıyım?
İçinden yinecekleri kaz, ondan sonrasını şey delim.
Şunları ya.
Bıçağı nereye koyduk ya? Üf. Aman yileye de çıkarayım hele.
Git aman git.
Bir kuva getir de şu kazdığımız otları kuvaya koyalım.
Neleri?
Kuvaya. Otları, şu kötü otları ne? De tavuklar yesin.
Şu, şu otuları.
Ben bıçağı nereye koymuşsun ben kız? O uzattıydı o bana doğru. Biri dışarıya mı koydu ki? İyi bak lan bu oralara. Nettik bıçağı. Getirmedin mi yoksa?
Hiç akmayı görmedim.
İlanayla mı götürdün bir bak.
Şeyi ver hele.
Ey.
Yanında poşeti teliz ver hele, telizi bana. Ya poşeti, şey, poşeti ver ama altında kuru. Yaş. O değil bak şu büyük poşeti ver de ben şuraya oturacağım.
Ha şu oturacağım mı?
Ben, ben ayakta pek sağlam adam olsa benim serada dikine gezilecek.
Görümce oturdu arkadaşlar. Onun ayağı platinli. Oturamaz. Dikilemez. Anca oturur uzadır. Böyle. Bana kıyamadı, yardım etmeye geldi. İnce oturduğu yerde temizlesin.
Teşeği bile ne var?
Hem de evine götürsün. Ne var?
Şu ne lan?
Dereotu.
Dereotu.
Evet, dereotu. Var canım, hepsinden var.
Bizim bahçede.
Yok yok.
Bizim bahçede tonundan biter, inciden bitmiş.
Ya ben sevmem dereotunu.
Dereotunun faydaları pek çok ama.
Kokusunu. Çok da ben yiyemiyorum kokusunu. Yemeklerde ne?
Kokusundan ne olacak?
Havze neyim yaprağı katıyor, hiç yiyemiyorum.
Ben de katarım yaprakta hiç biliyor musun?
Geçen yap yaprağı yiyemedim geçen.
O çok katmıştır.
Aşırı yiyemiyorum fazla.
Her şeyin bir kararı olur. Sınırıyla katacağım. Yani kırk türlü yemek pişirme var.
Yok güzel sana da sevmiyorum.
Yani.
Bilimden duramıyorum işte, bak en iyisi seninki.
Ben, ben böyleyim. Beni çekersen, çekmezsen kendin bilin.
İstersen çekme ya. <laughs> Allah ki ben de otursam ne olursa.
Vallahi ister otur ister oturma, ben yapamam oturmadan. Ben kendi sereme de böyle içine oturur.
What?
Biberi alırım otunu ne.
Şurada bir teliz neyim getir de ben de oturacağım. Bilimden bükülemiyorum ben.
Vallahi ben
Ağrıdı bile, duramıyorum böyle.
ben nasıl durayım ya öyle, hiç duramam. Gittikçe soğanı da böyle dikerim.
Kız ben gayrı soğanı neye oturur dikerim de. Burada durulmuyor yavrum bilim.
Sera alçak.
Sela azıcık daha yüksek olacaktı.
Aynen.
Dedim de laf duymadı. İçinde gezilecek şekil yap dedim.
Kuş kuşları severim ya.
Kaz kaz kuş kuşları kaz.
Bak hele.
Çok. Şunlar da roka.
Ben bunları tere sanıyordum.
Hangiler kuş kuşları mı?
Kuş kuşları.
Yok kız roka. Ama şeyi kuş kuş çok değil. Çok bitti niyeyse. Bu hatta yere ben kazarım girdikçe içine. Diye çıktığın içine neye bak hele, hep kuş kuşu.
Hmm.
Şöyle arkadaşlar, şu yanını söktük. Tırmıklıyor görümce.
Bir tarafını Antalya'ya gönderdik, bir tarafı da ekilecek daha.
Gayrı. <laughs> Bir tarafı Antalya oldu, bir tarafı Demirci oldu. Böyle yaz geldi gayrı bizim yavaş yavaş. Kımıldayacak usul usul. Bahçelerin kenarları toplanacak. Buralar böyle yapılacak. Samırsak dikilecek azıcık.
Hangi tohum ekiyorsun buraya?
Samırsak kuzden dikilirdi ya, biz dikemedik.
Buraya hangi tohum ekiyorsun?
Vallahi oraya şu paketi mi ekelim? Senden getirdiğimi ettim.
Bilmiyorum. Gittin ne bileyim ben.
Onu ekseydik keşke senden getirdiğin burası canlı ya yer. Paket.
Ver o zaman neredeysen ittin nereye koydun.
Dur bakayım ben onu nereye koydum. Kesin odanın penceresine koymuşsundur. Tohumları saçıyor. Böyle arkadaşlar. Bismillah, tohum ekmeye başladık. Şu kenarları da koyduk yeşillik yiyelim diye. Sık olmaz mı? Böcüneğim çeker gerçi de.
Ben böyle ekerim, böyle de biter, öyle de biber tohum şeyim olur ki fikilim. Hiç korkma.
Şöyle de üstünü kolleyecek. Öyle birikmez mi? Şöyle vursaydık. Ha öyle vururum ben.
Birikmez bir şey olmaz.
Bakalım arkadaşlar, şurayı da ben çapalayayım bakayım ben. Bismillah, kollarımıcık açılsın.
Çok dinlendin hastanede.
Erkek, erkeği hastanede çok dinlendi diyor, görüyor görümce.
Bir aydır yattığın yeter oralarda gezdiğin. Şimdi çalış da azıcık yerine gelsin.
Bakalım ne diyorsunuz? Niye gidene kadar çalıştım. Gelince durmadık, yemeğe pişirdik yine. Abo ama vuramıyorum keser. Abo böyle olursa ben zor duvarım herhalde.
Aman çok soğanla dursun al.
Aman zaten duruyor soğanın ekimini iğnesin.
Nedir?
Yeşilliği severim ben.
Soğanlar duracakmış aman.
Soğan gayrı dışarıda da olur.
Ben mesela yumurt,
Seran'ı hiç beğenmedim. Sera'nın Sera'nın tarzı iyi ama hiç içinde gezilmiyor.
yumurtayla dürünelim. Sera iyi iyi.
Bu sera bana bir iş kuruşa gelmez kardeşim.
İyi. Böyle olmasa zaten soğuk alırdı biliyor musun?
Yok babam yok, ne soğuk serayda mı?
Valla
Asıl alçak alınca olur soğuk.
Bacın yürümeye yürüyemeyince sevmedi.
Sera. Ben hiç sevmedim bunu hiç.
aha sobalı sera,
Nasıl seraymış böyle lan?
büyük sera var, onu kuracaktım, kurdurmadı.
Yok büyük sırayla ne işimle ben bunun hakkından gelemem.
Yok babam. Yok babam yok.
on metre uzunluğunda
Küçük
Ben bunun
sera.
kurdum.
hakkından gelemem. Bunu bak hele bir keser vurmuyor ko.
Nasıl seraymış?
Bir günlükçü mü çağıracağım, ne öğreteceğim?
Şöyle edeceğim bak.
Nasıl geliyor?
He.
Üspüş, şöyle oturacağım, bunu buradan almayacağım. Ağaçtan dayanacağım. Oh.
Şuraya da ekelim.
Nasıl? Yoruldum, oraya ne ekeceğim ya? Bu hangi biber ekeyim, şu onu mu?
Buraya da biber.
Bak şu biber tohumlarını at hele.
Fark etmez.
Bak hele.
Ha.
Bunlara biber ekeceğim.
Fark etmez ya.
Ama ben içeri ektim biberi, ne yapacağım?
Burada dursa da olur. Bak hele.
İçeriye ektim ya, ver şunu.
Ne?
Şu domatesini de ekerim, dursun.
Şuraya ne ekeceğim?
Ne ya?
O yanına biber ekeceğim şu paketleri.
Sen ne diyorsun bana onu söyle.
İyi tamam. Oraya da pırasa tohumu varsa onu ekeydim.
Pırasa yok, tohum yok.
Hı?
Pırasa tohum olsaydı.
Onu yer sana yeterdi. E?
Sen ne diyorsun?
Şöyle kuvalara temizledik.
Ben şuraya basan biber ekiyorum, ne yapacaksın da biber ekeceğim onu.
Şu tarafı da koydum yeşillik.
Salatalar ekeceğim buna.
Ha, salatalık da şuraya eker, şöyle bir sıra yeter, boş bir ya salatalığını gideceğim.
Aslında şura şöyle ekilse de bura
Şöyle arkadaşlar. Ekiyor. Bir tarafa Bursa biberi ektik. Bir tarafa da buynuz biber ektik. Kalın biber. Buynuz dediğimiz biz. Şurada boş kaldı. Tohum yok buraya da.
Ay.
Buraya da tohum bulalım. Onları pazardan aldıydım. Az geldi. Azıcık bir şey var on tane içinde.
Soğan sökülmüş.
Soğanı ben kıştım herhalde. Ha, o kış, sokulan mı? Bir de kıştım dek şey etmedi.
Bu ne?
Kazamadım. Çıkmadan çıtlık kazsaydın şuradan. Yerdin.
Bunu atayım şuraya.
Şuradan da çıtlık kazalım azıcık.
Ne?
Buraya da domates ekeyim. Domatesi beş on gün sonra ekeceğim arkadaşlar. Tohumlarını aldım şöyle.
Bu biber sana düğüneye yeter.
Bu linda.
Şey,
Bu da düz domates.
şura, şu biber sana yeter.
Bunları da ayrı ayrı ekeceğim. Ondan sonra işte gayrı buralarda yirik bir yandan arkadaşlar. Burada biraz roka koydum. Orada biraz tere koydum.
Ay çekil.
Geç.
Abu.
Şöyle. Bıçağı aldın mı?
Aldım.
İyi.
Kız arkamdan ne çekme.
Yok yok.
Çünkü domalıyor.
Çıtlıklar da bir iyi ki pürüğün şeyine. Kokuyla nasıldıydı? Koklanmışlar. Bak hele.
Hmm.
Çıkmıyor bazısı dün. Kurumuş sulanacak. Şöyle.
Çekiyor mu ben?
Şu yanına koydum ben.
Çıtlık gibi çatlar tabanından kız.
He canım ben kırçıyorum da ben kendim öyle kokuyla gaz asıldıydım.
He.
Geçen iyi o koklu diye.
He, çıtlık.
Şu ben öyle kazıyorum canım, çatlar o.
Tabandan geri sürer çıkar o.
O çatlar.
En sevdiğim şu kuş kuşular.
Baksana çıtlığın içinde. Nasıl? Kuş kuşular arkadaşlar. Durup kaldıydı işte. Bugün bu işte halloldu.
Ay.
Bu gelmeseydi bu atından ikimiz yapacaktık. Mecbur o yardım edecekti bana. Bu gelince o bıraktı yardım işini.
Sapıttı gitti.
He.
Vallahi. Kurnaz adam.
Ne öğretecekti ben yapamazdım. Yalnız. Ha yine kazarım da keserleyeyim onu baksana. Mecbur açacak bu kolu böyle keserleyecek.
Ay.
Vuracak ora bura. Yaz geliyor, tarlalar çapalanacak. Domatesler, biberler dikilecek arkadaşlar. Gelseniz de yardım etseniz bana. Yazın yeşil yeşil kazar yerik.
Bu.
Şöyle arkadaşlarım, takipçilerim. Ektik. Birazı kaldı işte. Birazını ektik, bitirdik. Şöyle. Çıkalım seramızdan. Tavuklara döktük de onlar da yemiyor arkadaşlar. Yonca yiyorlar ya. Çıkanları. Bugün havamız çok güzel. Bunlar da kendini güneşe vermiş. Deşiniyor böyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoma da son vereyim. Bir başkaki videolarımda görüşmek dileğiyle.